AK Parti'den C H P'ye geçen belediyeler borç batağında biliyorsunuz. Yeni yönetimler bilançoları çıkarıyor. Gördükleri manzara karşısında dehşete düşüyor. Bu şaşkınlığı sadece C H P'li yeni başkanlar da yaşamıyor. Bir önceki başkanın da AK Partili olduğu Malatya'da yeni başkan ilk belediye meclisi toplantısında maaşları kredi çekerek ödeyebildik dedi. İkinci toplantıdaysa kayıt altına alınan o sözleri için ben öyle bir şey demedim dedi.
İlk geldiğim gün maaş ödemek durumundaydım ve maaşı seksen beş milyonu kredi kullanarak ödedik. Yoksa personelimize maaşı ödeyemeyecektik.
Bir belediye başkanı meclisten yetki almadan kredi kullanamaz.
Kredi çektik, ödedik. Böyle bir ifade ifadem yok.
Halef Selef AK Partili iki başkan belediyenin borçları nedeniyle karşı karşıya. otuz bir Mart'ta AK Partili eski başkan Selahattin Gürkan, Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin koltuğunu yine kendi partisinden AK Partili Sami Er'e teslim etti. Yeni başkan belediyeye ait on yedi milyarlık rekor borç açıklarken ilk meclis toplantısında personel maaşlarını kredi çekip ödedik dedi. Ama ikinci belediye meclis toplantısında o sözlerini inkar etti.
seksen beş milyonu krediyi kullanarak ödedik. Kredi çektik, ödedik. Böyle bir ifade ifadem yok. Ben belediye meclisinden karar almadan kredi çekilmeyeceğini bilen bir insanım.
Yerel seçim sonrası